Aşağıdaki koordinat sisteminde bir bölgeye ait teleferik hattı modellenmiştir. Bu teleferik hattının dört tane istasyonu olup bu istasyonların yerleri verilmiş. Buna göre bu istasyondan herhangi birinin bulunduğu noktanın apsisinin küpü, apsis ne demekti? X. Ordinatının karesi, ordinat da Y demekti. Yani şöyle bir nokta belirleyeceğiz. Sonra apsisin yani X'in küpünü, Y'nin karesini alacağız ve toplayacağız. Çıkan sonuçlardan biri şıklardan birine eşit olacakmış. O şıkkı bulmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Hepsini tek tek hesaplamamız gerekiyor. Üslü istasyonuna geliyoruz. Noktamız şuradaki birin olduğu yerdeki siyah yer. X aşağıdaki yerdir. Nereye denk geliyor? Hatta şöyle bir size okla göstereyim. Şöyle geri alalım. Çizgileri karıştırmayalım. Bakın şu noktadan aşağı geldiğimde eksi sekiz, X değeri eksi sekiz, Y değeri altı oluyor. Hemen yazalım. X değeri eksi sekiz, Y değeri altı. Kuralı uygulayalım. Ne diyordu? Küpünü hesapla. Eksi sekizin küpü artı altının karesi. Eksi sekizin küpü negatif bir sayı çıkar. Çünkü negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Sonuç negatif çıkacak ama yine de hesaplayalım. sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dört kere sekiz. sekiz kere dört otuz iki, elde üç, sekiz kere altı kırk sekiz, elli. Ne yaptı? beş yüz. Bu arada sekiz kere altı kırk sekiz, üç ekle elli bir yapar. beş yüz on iki. Ne çıktı? beş yüz eksi beş yüz on iki. Artı altının karesi otuz altı. Bunu işlemi yaparsanız negatif dört yüz yetmiş civarı bir şey çıkar ki negatiftir. Şıklarda böyle bir sonuç yok. Baştan eledik üstlüğü. iki. C bir diyor. C bire geliyoruz. Yine yerini hesaplayacağız. Aynen az önce yaptığımız gibi belirleyelim. Bakın iki aşağı doğru gittiğimde x değeri altı, y değeri dört çıkıyor. altıya dörtmüş. altıya dört noktasındaymış. Hemen hesaplıyorum. altının küpü dördün karesi diyorum. altının küpü iki yüz on altıdır. dördün karesi dört kere dört on altıdır. Toplarsanız on altı, on altı daha otuz iki. Yani iki yüz otuz iki. Şıklarda var mı? Yok. Bulamadık. Veri istasyonuna geliyoruz. Yerini yine hesaplayalım. Bak şurada dördün olduğu yerdeyiz. Eksi altıya eksi iki. Eksi altıya eksi ikiymiş. Eksi altıya eksi iki. İşlem yaparsak eksi altının küpü artı eksi ikinin karesi diyoruz. Eksi altının küpünü iki yüz on altı bulmuştuk zaten. Ne olacakmış? Eksi iki yüz on altı. Neden? Negatif sayının tek kuvveti negatiftir. Artı eksi ikinin karesi çift kuvvet olduğu için pozitife döner. ikinin karesi dörttür. Bunu da yine toplarsak eksi iki yüz on iki yapar. Yine negatif çıkar. Bu da olmadı. Zaten buradan cevabı köklü istasyonda olduğunu anlamış olduk. Ama bize onu sormuyor. Değer soruyor. Demek ki köklüde işlem yaptığımızda bunlardan biri çıkacakmış. Yine sonucu en son şıkka saklamışlar. X değeri beş, Y değeri eksi beşmiş. Hemen bakalım.
X değerimiz artı beş, Y değerimiz eksi beşmiş. Alalım kuvvetlerini. beşin küpü artı eksi beşin karesi diyorum. beşin küpü nedir? beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Pozitif olduğu için bir şey değişmedi. Artı eksi beşin karesi. Negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. beş kere beş yirmi beş. Bunları da toplarsak yüz elli çıkar. Evet, cevabı yüz elli olarak bulduk. Şıklarda var mı? Evet. C şıkkında buluyoruz. Yukarıdaki koordinat sistemi ile ilgili üç farklı madde vermiş. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi B noktasından geçen x eksenine dik bir doğrunun üzerindedir? Yani şundan bahsediyor bir doğru oluştan. Bu B noktasından geçecek ve x'i dik kesecek bir doğrudan bahsediyor. Bu tarz doğrular ne diyorduk biz? X'ten geçtikleri için x eşittir bir sayı şeklinde oluyor diyorduk. İşte bu x eşittir sayı şeklindeki nokta buradan geçtiğinden aslında bulmamız gereken B noktasındaki koordinatlar. Tamam. Yani hikayenin geri kalan kısmı bizim kafamızı karıştırmak için sormuş. Bizim bulacağımız şey ne? B'nin koordinatları. Hemen geliyoruz verilen bilgileri değerlendirmeye. Bakın A B doğrusu y eksenine diktir. Buraya doksan diyor. O zaman doksan ise burası nedir? Paralel olduğunu gösteriyor. C, A, D ve orijin noktaları arasında kalan bölge kareselmiş. Bu bir kareymiş ve alanı otuz altıymış. Karenin alanı otuz altı ise siz buradan karenin bir kenarını bulabilirsiniz. Kenarı ne olur? altı kere altı otuz altı olduğundan altıdır. Hemen bu bilgiyi kullanarak bu en önemli bilgilerimizden biriydi. Gerekli yerlere yazıyoruz. O zaman kenarın uzunluğu altı ise, o zaman burası da altı ise bu C noktasının olduğu yer sıfırdan orijinden C'ye kadar nedir? altı ise bunun bulunduğu yer altı mıdır? Evet. Şuradan düşünürsek buradan geriye doğru A noktasına gidersek burası da D noktasının değeri eksi altı mıdır? O da evet. Tamam. Sonra bir sonraki bilgiye geldiğimizde B A'nın yani şuradan şuraya kadar olan mesafenin B C'ye oranının üç, üç bölü iki olduğunu söylüyor. B C'yi biliyor muyuz? Hayır. Biz şimdi burada B C'ye X desek ve bu oranı yazsak işimiz çözülecek. Bakın bu bilgiler gereksiz şu an. İşimize yaramayacak. Hemen yazıyoruz. B A bölü B C eşittir diyoruz. B A neydi? Bakın buradan buraya kadar yani altı artı X'ti. B C neydi? Sadece X'ti. Bu üç bölü ikiye eşitmiş. Oran orantı gibi eşitsizliğini çözeceğiz. Çapraz çarpıyorum.
iki kere altı artı x, üç kere x yapacağız. üç çarpı x eşittir iki çarpı altı artı x diyorum. Denklemi çözdüğümüzde x'i bulacağız. Oradan yola devam edeceğiz. Bu taraf üç x. Karşıyı açalım. iki kere altı on iki. iki kere x artı iki x. Sonra bu iki x'i üç x'in yanına bu tarafa atalım. Nasıl geçecek? Negatif. Eşittir on iki. üç x'ten iki x çıkarırsak da x'i on iki buluruz. Tamam, bak x değerini bulduk. Yani burası on iki birimmiş. Yani bu C'den B'ye kadar gittiğimde ben ne yapıyorum aslında? O'dan şuradaki x değerine kadar gidiyorum. Bu değerin uzunluğu neymiş? on iki birimmiş. Artık B noktasının koordinatlarını bulabilir miyiz? X değeri on iki, Y değeri şuradaki altı diyoruz. Az önce yapmıştık. B on iki altı ise aslında B noktasından geçen, yukarıdan geçen doğruda nereden geçecek o zaman? X eşittir on ikiden geçecek. O zaman X on ikiden geçecek değeri arıyoruz. Şıklardan birinde X'in on iki olması gerekiyor. Bakıyorum A şıkkına. X değerimiz ilk değerde on sekiz ele. B şıkkı eksi on iki demiş. Yanlış. C şıkkı on iki demiş. Evet. D şıkkı eksi on sekiz demiş. X değerine bakıyorsunuz. Hayır. Cevabımız C şıkkı oluyor. Sedat beş farklı doğrusal denklemin grafiğini çizdikten sonra bu grafiklerle ilgili birer özelliği incelemiş ve bu özelliklerin doğruluğunu aşağıdaki tabloda sembol ile göstermiştir. Sedat kaç tanesini yanlış yere koymuştur diyor. Hemen birinciyle başlayalım. Y eşittir dört x diyor. Bakın y eşittir dört x gibi, yani y eşittir dört x, y eşittir eksi iki x ya da x eşittir eksi üç y gibi sadece x ve y'nin ve katsayıların olduğu ekstra yanında toplamalı çıkarmalı başka bir sayının olmadığı durumlar orijinden geçen denklemler. Yani tam olarak merkezden geçerlerdi. Herhangi bir ekseni kesmezlerdi. Neydi? Orijinden geçer dedik. Bize bunun için ne demiş? Bakın orijinden geçer demiş. Doğru mu? Evet, doğru. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Doğruları yeşille biz de yanına tik atalım. iki. Y eşittir x artı iki diyor. Bakın az önce bahsettiğim durumun tam tersi. Yanında ekstra bir sayı var. Bakın artı iki gibi bir ifade var. O zaman bu, bunun için şöyle diyebiliyorsun. Bu orijinden geçmez. Yani rastgele başka bir yerden geçer. Şuradan geçebilir, şuradan geçebilir, şuradan geçebilir. Bu tarz durumlarda da hem x eksenini hem de y eksenlerini keserler. Bize soruda ne diyor? Bakın bu x eksenini kesmez diyor. Oysa x eksenini de keser demiştik. Bu ifade neymiş? Yanlış.
X eşittir üç diyor. X eşittir üç gibi denklemler ise bakın şöyle hatta çizersek x'in üç olduğu yerden geçerler. Burası x'in üç olduğu yerdir. Buradan geçerler. Bunun için değerlendirme yaparsak şöyle uzatıyorum. Ne diyor? X'e paraleldir. X'e mi paralel? Hayır. Bakın Y'ye paralel. O zaman bu ifadeyi de şu çizgileri fazlalıkları sileyim. Göresiniz diye ta oraya kadar gittik. X'e paralel değil. Aslında bu neymiş? Y'ye paralelmiş. Bu burada değil. Şurada olması gerekiyordu. O zaman bu yanlış. Y eşittir eksi beş diyor. Aynı şekilde yine bunun da grafiğini çizerseniz eksi beş şurada aşağıda bir yerdedir. O da buradan geçer. Bu kime paraleldir? Bu da şuradaki x eksenine paraleldir. Bize bunun için ne demiş? Y'ye paralel demiş. Oysa ne dedik? Bu x'e paraleldir. Şurada olması gerekiyordu tiki. Buraya yanlış olarak koymuş. Sonuncusu yine bakın şuradaki denklem ikinci denklemimize benziyor. Sadece işaret farklı. Yine o da orijinden geçmediği için eksenleri kesecek. Ne diyor? Y eksenini kesmez diyor. Oysa keser demiştik. Bu da yine yanlışmış. Sayalım. bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış, dört yanlış. dört yanlış, cevap D şıkkı oluyor. Çağrı dedesinin bahçesini koordinat sistemi üzerinde modellemek istiyor. Çağrı bu modellemede bahçede bulunan çeşmeyi koordinat sistemin orijini olarak yerleştiriyor. Son olarak da kareli kağıtta x ve y eksenlerini çiziyor. Çağrı'nın çizmiş olduğu koordinat sisteminde meyve ağaçlarının hangisinin bulunduğu noktanın koordinatları doğru verilmiştir. Bu şıklardaki E, A, erik, elma falan. Hemen biz isterseniz koordinatı çizmemiş, biz kendimiz çizelim. Bu orijinden geçiyorsa o zaman ne olacak? Bakın. Burası x ekseni, yukarıdan y ekseni olacak. Değerlere bakarsak bakın bir, iki, üç, dört diye gidecek. Hemen E ile başlayalım. Elma ile başlayalım. Bakın elma x ekseni üzerinde şuradadır. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı noktasındadır. Eksi altı noktasında olduğu için ne diyorduk? X'i eksi altı, y'si sıfırdır. Şıklara bakıyorum. Elma ağacı A şıkkı sıfıra eksi altı demiş. Oysa cevap neydi? Eksi altıya sıfır. A şıkkı yanlışmış. Elma yanlış yerde. Armudu bulalım. Armut diyoruz. Armut nerede? Bakın x'in pozitif olduğu yerde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. X'i yedi. Y'si şuradan yaparsak bir, iki, üçtedir. X'in yedi, y'si üç. A yediye üç olacakmış. Bakın şıklarda üçe yedi olarak vermiş. Yine yanlış vermiş. Sonra armudu bulduk. Dut ağacına bakalım. Dut ağacı diyoruz. D. Nerede dut ağacının noktası şurada. Yani x'i altı. Y'si şuradadır. Aşağı doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç diyoruz.
altıya eksi üç olacakmış. Dut ağacı altıya eksi üç. Bakın e, a, eksi altıya üç demiş. Yine yanlış vermiş. Cevabı da yine en son denediğimizde bulduk. B şıkkı. Genelde böyle oluyor. En son denediğinizde çıkıyor ve sizi ters köşe yapıyor. Uğraştırıyor daha doğrusu. Ters köşe değil de. Gelelim kiraz ağacının yerine. Kiraz ağacı nerede bakın? Yukarı doğru gittiğimde burada. Burası neresidir? Eksi bir, eksi iki. X değeri eksi iki. Sağa doğru gittiğimde şurası y değeri. Şuraya kadar eksi üçtü. Eksi dört, eksi beş, eksi altı. Değeri eksi ikiye eksi altıymış. Şıklara bakıyorum. B şıkkı eksi ikiye eksi altı mı? Evet. Doğru. Düz bir tel eşit uzunlukta iki parça ayrıldıktan sonra parçalardan biri dört eşit, diğeri sekiz eşit parça ayrılıp on iki tane parça oluşuyor. Bak dört burada sekiz, toplam on iki. Elde edilen parçanın uzunlukları farkı, yani şu büyük olan küçük olandan farkı sıfır virgül yirmi beş metre olduğuna göre telin başlangıçta uzunluğu nedir? Bakın bu soruyu şöyle çözebilirsiniz. Telin başlangıçta uzunluğu x'miş. Sonra bunu iki eş parçaya ayırmışlar. X bölü iki, x bölü iki. Yani şuradaki şu dördün uzunluğu x bölü iki, şu sekizin uzunluğu toplamı x bölü iki. Sonra bunları da dörde bölmüş. Şu yani x bölü iki parçasını dörde bölmüş. Şu küçük parçadakini x bölü iki uzunluğu sekize bölmüş. Bu şekilde yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde yaptığınızda işlemlere çok fazla rasyonel ifade giriyor ve hata payınız artıyor. Bundan dolayı size tavsiyem şöyle küçük parçalardan başlayarak numaralandırabilirsiniz. En küçük parçanın boyunun x olduğunu kabul edersek, o zaman bunların hepsi x midir? Toplam kaç parça? sekiz. O zaman bunların tamamının boyu kaç? sekiz x. E bu iki parça yukarıdakiyle iki eş parça ayrılmış. O zaman bu dördününki de sekiz x midir? E burası sekiz x ise bu sekiz x'i dörtüne paylaştırırsak uzun olanların her birinin boyu da iki x olur. Evet, artık şuradaki farkı kullanarak işlemi bitirebiliriz. Ne diyordu? Büyük olanın küçük olandan farkı sıfır virgül yirmi beşmiş. Tamam, o zaman iki x'ten kısa olan x'i çıkaracak, çıkardığımızda sıfır virgül yirmi beş oluyorsa iki x'ten x çıkarın, x değeri sıfır virgül yirmi beş oluyormuş. Yani şu küçüklerden bir tanesi sıfır virgül yirmi beşmiş. Tamam, x'in değerini bulunca zaten iş bitiyor. Neden? Bakın burası sekiz x'ti. Burası sekiz. Bak teli en başta ikiye bölmüştük ya. Burası sekiz x. Burası sekiz x'te telin boyu kaç olur? on altı x olur. O zaman telin tüm boyu on altı x ise biz de on altıyı sıfır virgül yirmi beş ile çarpacağız. Çarpalım. on altı çarpı sıfır virgül yirmi beş. Bunu kesir olarak yazabilirsin. on altı çarpı yirmi beş bölü yüz. Böyle çarpmak zor oluyor. yirmi beş bölü yüzü sadeleştirelim. bir bölü dört yapar. yirmi beşe böldük. Sonra da bunu çarpabilirsin.
on altının paydası birdir. Çarparsak on altı kere bir on altı, dört kere bir dört. on altıyı dörde bölersek cevabı dört buluruz. Evet, başlangıçta dört metreymiş. Cevap C şıkkı. Aşağıdaki koordinat sisteminde K doğrusu x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. Şuradaki noktalardan bahsediyor. üç tane O A uzunluğu, dört tane O B olduğuna göre K doğrusunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın uzunlukların değerleri hakkında bilgimiz yok ama şuradaki üç tane A O, dört tane O B'ye eşittir özelliği, yani şuradaki uzunluklardan bahsediyor. Eğimi bulacağımız dikey ve yatay uzunluklardan bahsediyor. Bu bize değerler arasındaki ilişkiyi verecek. Bakın bu eşitliğin sağlanabilmesi için O A uzunluğu ve O B uzunluğu, bak biri üç ile biri dört ile çarpıldığından O A uzunluğu dördün katı bir sayı, O B üçün katı olan bir sayı olmak zorunda. Çünkü çarptığımızda üç kere dört on iki x, dört kere üç on iki x olup birbirine eşitliğini sağlıyor. Buradaki x'ler kat değerini belirliyor. Belli bir sayı bilmediğimiz için katlarını yazdık sadece. Tamam. O A ve O B için bir kat belirlediysek yazalım buraya. O A dördün katı olan bir sayı, O B üçün katı olan bir sayı diyoruz. Tamam. Uzunlukları en azından değer olarak belirttikten sonra eğime geliyoruz. Eğim eşittir diyoruz. Eğim M harfiyle gösteriyordu. Kural dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Hemen yerlerine yazalım. Dikey uzunluğumuz burada şurasıdır. Yani dört x değerindedir. Yatay uzunluğumuz şurası üç x değerindedir. Burada x'ler gider. Cevap dört bölü üç. Fakat dikkat! Burada bir detayımız daha vardı. Bir koordinat düzleminde eğer eğim buluyorsanız, kuralı hatırlatayım. Eğer doğrunuz bu şekilde sola yatıksa negatif, sağa doğru yatıksa pozitif değer alır. Hemen gelelim. Bizim grafiğimizdeki doğru ne tarafa doğru eğik? Bakın sola doğru olduğu için negatiftir. O zaman dört bölü üç değil, değerine eksi dört bölü üç diyoruz. Şıklara baktığımda cevap B şıkkı. Her birinin kütlesi x gram olan A cisminden yirmi beş tane. A cisminden yirmi beş tane varmış ve her biri x grammış. Her birinin kütlesi x artı bir gram olan B cins, cisminden otuz tane, B cisminden otuz tane varmış ve her biri x artı birmiş. Aşağıda bu kutunun boş iken ve cisimleri konulduktan sonraki tartımları elde edilen sonuçlar verilmiştir. Buna göre B cisminin kütlesi nedir? Yani x artı biri soruyor. Kısacası biz x'i bulacağız, sonra x artı biri bulacağız.
Hemen işlemimizi yapalım. Şimdi yirmi beş tane X ağırlığında A cismi varsa bunların toplam ağırlığı nedir? yirmi beş çarpı X'tir. otuz tane X artı bir cisminin ağırlığı nedir? otuz çarpı X artı bir'dir. Bir de ekstra ne varmış? Kutunun boş ağırlığı. Kutunun boş ağırlığı ne? Teraziye bakın. otuz. İşte bu üç tane değeri topladığımızda da bin elli oluyormuş. Artık denklemi yazabiliriz. Yani yeşil yazayım. yirmi beş x ile otuz çarpı x artı biri bir de kutunun boş ağırlığını topladığımızda bin elli oluyormuş. Hemen önce şuradaki bu tarafı düzenleyeceğiz. Bunun için parantezleri açalım. yirmi beş x, otuzu da at, otuz kere x, otuz x, otuz kere bir, otuz artı otuz eşittir bin elli. İşlemleri hızlı yapmıyorum. Bakın yirmi beş x, otuz x daha elli beş tane x yapar. Şu otuzlar ne yapar? altmış. Karşıya eksi olarak atarız. bin elli eksi altmış olur. Sonra da elli beş x eşittir. bin elliden altmış çıkarın. dokuz yüz doksan yapar. Burada da x değerini bulmak için her iki tarafı x'in önündeki elli beşe böleriz. Bu elli beş gider. X eşittir dokuz yüz doksan bölü elli beş kalır. Onu da şurada bölelim. dokuz yüz doksan bölü elli beş. doksan dokuzda elli beş. Bir kere vardı. Bir kere elli beş. elli beş. Çıkardım. kırk dört. Sıfırı aşağı indirdim. dört yüz kırkta da elli beş sekiz kere vardır. dört yüzden düşünün. Bakalım doğru mu? sekiz kere beş kırk. Elde dört. Şu dördü yazmayalım. Sonra yazarız. Elde dört. sekiz kere beş kırk. dört de burada kırk dört. Evet, doğru çıktı. on sekizmiş. X'in değerini bulduk. Bize x'i değil B olan x artı biri soruyordu. O zaman ne diyeceğiz? B cismi on sekiz artı birden on dokuz oluyor. Cevabımız C şıkkı.